Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda sizlere bizzat tasarlamış ve yapmış olduğum bir akü şarj cihazını göstereceğim. Videonun ilerleyen aşamalarında da test yapıp göstereceğim. Devre böyle. Ben çizdim. KiCad programında PCB'sini de oluşturdum. Size önce devrenin nasıl çalıştığını göstereyim. Devremiz tehlikeli trafosuz adaptör temellidir. Trafosuz adaptörün hemen çıkışında bir şönt regülatör devresi yer alır. Neden şönt regülatör tercih ettiğimi de açıklayacağım. Devrenin maşaları yani krokodiller aküye bağlandıktan sonra devreye güç verilir. 2.2 ila 4.7 mikrofaradlık kutupsuz kondansatör akım sınırlama işlevi yürütür. Akü gerilimi henüz düşük olduğundan, örneğin 11-12 voltlar seviyesinde olduğundan devredeki gerilimi kendi gerilimine bastırır. Böyle olunca 14 kusur voltta aktif olacak olan şönt regülatör devreye girmez. Çünkü devredeki gerilim henüz zenerin kırılma geriliminin altındadır. Böyle olunca akü direkt 220 volt 150 mA civarında bir güçle şarj olmaktadır. Ancak akü gerilimi bir süre sonra tırmanarak 14 voltun üzerine çıktığında artık şönt regülatör devresindeki zenerin kırılma gerilimi aşıldığından şönt regülatör aktif olur ve iki hat arasındaki gerilimi 14 voltlar seviyesinde sabitler. Böylece akü cihazda unutulsa da bir sakınca teşkil etmez. Devredeki ikinci kısım buzzerli uyarıcı devresidir. Bu devre akü ters bağlandığında devamlı, doğru bağlandığında ise akü seviyesini belirtecek şekilde kesintili çalışır. Böylelikle kullanıcıya uyarı vererek yönlendirir. Devremizin çalışma şekli bu kadar. Şimdi devreyi kurarak testine geçelim.
Arkadaşlar devremizi delikli plakete kurdum. Baskı devre yapma şansım yoktu. Bu yüzden delikli plakete kurabildim. Hemen kısaca devremizi anlatacağım. Ondan sonra da devremizi kısaca bir yüksüz test edeceğiz. Çünkü aküm yok. Aküm olmayınca mecburen boştayken test edeceğiz. Şimdi arkadaşlar akümüzün cihazımızın sol tarafında aynen devre şemasında da gördüğünüz gibi bir trafosuz adaptör devremiz var. Trafosuz adaptör 2.2 mikrofarad 400 volt. Kutupsuz olacak arkadaşlar. 3.3 de kullanabilirsiniz. 4.7'ye kadar çıkabilirsiniz ama daha fazla çıkmayın. Çünkü 4.7'den itibaren şu şönt regülatör devresi zorlanmaya başlıyor. İşte köprü diyot ısınmaya başlıyor. Tabii boştayken. Arkadaşlar köprü diyot devresini görüyorsunuz. KBL serisi bir köprü diyota ihtiyacımız var. 400 volt, en az 400 volta dayanıklı olacak. 4 amper olacak. 1N4007 serisi olmaz mı? Olur arkadaşlar, olur ama yüke girecek şimdi, akü bağlandığı zaman, yüke girdiği zaman ısıya ne kadar dayanır onu şey yapamadım. Karar veremedim. Bu yüzden Aklımda kalacağına yapayım dedim ve böyle sağlam, biraz daha güçlü bir köprü diyot bağladım. Şurada çirkin bir yapı görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu devrenin birkaç kez test edildiğini gösteriyor size. Şimdi burada 3 tane 1N4000 4148 serisi. 1N4148 3 tane. Bir tane de şurada hemen dipte şöyle göstereyim size. 13 voltluk 1 wattlık bir Zener diyodu var. Şimdi neden böyle oldu? 13 volt ve bir tane de 4148'in voltajlarını kafamdan işte tahmin yoluyla hesapladım. Dedim ki transistörün de emitter diyodu nedeniyle çıkıştan şu diyodu da hesaba katarak çıkıştan dedim 14 volt alırım. Ama maalesef uygulamayla teori birbirini tutmuyor. Evdeki hesap çarşıyı tutmadı. Bu nedenle çıkıştan 12,5 volt aldım. 3 tane 1N41 deneye deneye 3 tane 1N4148'i 13 voltu Zener'e seri bağlayarak çıkıştan 13 pardon 14 nokta kusur volt almayı başardım arkadaşlar. Bu nedenle burası biraz böyle yamalı bohça gibi oldu ama hiç sorun değil. Tecrübe oldu. Siz de eğer yapacak olursanız bu şekilde yapacaksınız. Power Zener devresi devreye paralel bağlı. Zaten anlatmıştım. Nasıl çalıştığını da size anlatmıştım. Arkadaşlar şurada bir led var. LED'in hemen üzerinde 2K2 akım koruma, akım sınırlama direnci var LED için. Bu power indicator dediğimiz cihazın fişte olduğunu size gösterecek. Power, yani güç girişinde bir sıkıntı olmadığını gösterecek. Şurada görmüş olduğunuz devre arkadaşlar şu kondansatör, transistör ve şuradaki direnç, şurada görmüş olduğunuz direnç 1.5K. Bunlar bip bip devresidir. Zaten göstermiştim size. Buradaki buzzer'in ve LED'in bip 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 diye yanıp sönmesini, çalışmasını sağlayacak. Arkadaşlar bu devreyi neden yaptım? Biraz devre böyle cafcaflı olsun, havalı olsun diye yaptım. Burada transistörün orta bacağı yani base'i, özür dilerim, base'i bağlı değil ve ters bağlı. Biraz kurallara aykırı bir bağlantı şekli gibi görünse de bu bir tür salınım devresidir. Bu şekilde çalışması gerekiyor. Çığ etkisi dediğimiz olayın gerçekleşmesi için de belli bir akımdan fazla çekilmemesi gerekiyor. Mesela buzzer'i çalıştırdınız ya, bir de yanında LED'i çalıştıramıyorsunuz bu devrede. Bu nedenle bu devrenin düzenini bozmamak, dengesini bozmamak için şu LED'i transistörle sürdüm. Base'inden şunun çıkışından alarak hem devreyi rahatsız etmeden buzzer'i sürdüm hem de LED'i sürdüm arkadaşlar burada. Böylelikle ikisi aynı anda çalışacak. Peki bu devre, buradaki buzzer devresi ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar, buzzer devresinin iki görevi var. Buzzer devresi Eğer akünün kutuplarını ters bağlarsanız şuradaki devreden kendini tamamlayarak, şuradaki diyot üzerinden tamamlayarak bip diye ötecek. Ve ters bağladığınızı size söyleyecek. Siz de derhal çıkaracaksınız. Hemen vakit kaybetmeden tabii ki. Çünkü kondansatörümüz ters bağlı olacak bu durumda. Şişmesi ve patlamasını önlemek için hemen ters bağlayacaksınız. Doğru düz bağlayacaksınız ve sorunu gidereceksiniz. Arkadaşlar ikinci görevi de şu. İki fonksiyonlu bir devre bu. Doğru bağlandığında ise akü gerilimi 12,5 volttan itibaren yavaş yavaş bip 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 diye ötmeye başlar ve akü doldukça giderek hızlanır arkadaşlar. 14 voltlar seviyesine giderken artık bip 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 diye çok hızlı şekilde ötmeye başlar. Bu şekilde de böyle bir güzelliği var devremizin. Şimdi arkadaşlar devremizi fişe takacağım. Ama ölçümün tabii ölçüm yapacağımız için şurada voltmetremiz hazır. Hemen krokodilleri bağlayayım. Bu tamamdır. Bu da tamam. Arkadaşlar kondansatörün içerisinde, şu kondansatörün içerisinde biraz voltaj kaldığı için önceki testten bakın burada voltaj gösteriyor. Bu sizi yanıltmasın. Hiç önemli değil. Şimdi fişi takıyorum arkadaşlar. Tamamdır. Bakın 14 voltta böyle ötüyor arkadaşlar. Şu anda gerilimimiz 14.2 volt. Akü doldu sinyali bu. Biraz daha yavaş ötüyorsa yeni yeni dolmaya başlıyor demektir. 12 voltta ötmüyor arkadaşlar. Hiç ötmüyor. Bilin ki akü boş, daha şarj olacak. 13,5 voltta biraz daha hızlanır ve en son 14 voltlar seviyesine geldiğinde bu hızda öterek size akünün dolduğunu haber verir. Şimdi fişi çekiyorum. Devrenin bir sakıncası var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu trafosuz adaptör devresi. Trafosuz adaptör devrelerinde yalıtım yoktur. Galvanik yalıtım falan yoktur. Dolayısıyla fişi taktığınız anda çıkışlarda eğer toprağa da temas ediyorsanız şöyle çıkışa dokunduğunuzda çarpılırsınız. Şiddetli çarpılırsınız, az çarpılırsınız, çok çarpılırsınız fark etmez. Gerek amatörler için gerekse profesyoneller için tehlikelidir trafosuz adaptör devreleri. Bu nedenle bu devreyi kullanırken şuna dikkat edin. Dikkat! Fişi takmadan krokodilleri hemen takıyorsunuz. Krokodilleri aküye fişi takmadan takıyorsunuz. Daha sonra gidip fişi takıyorsunuz arkadaşlar. Çıkarırken de akü doldu ya, çıkarırken de önce fişi çekiyorsunuz. Sonra krokodilleri ayırıyorsunuz. Eğer bu kurala dikkat etmezseniz fiş takılıyken krokodillere veya devrenin herhangi bir yerine ellemeye kalkarsanız çarpılırsınız. Maalesef bu devrenin böyle bir eksi özelliği var. Şimdi mesela tabii onu da düşündüm. Devrede kırmızı ışık yandığı için bu size bir uyarı olsun. Aynı zamanda bip bip diye öteceği için Bip bip diye öteceği için bu da size bir uyarı verecek. Arkadaşlar bu devreyi ilham aldığım yer Gevin, Burhan abinin, Gevin site moderatörümüzün aslında yaptığı bir devre vardı. Kendisi daha önce çarpılmış ve sıcak sobanın üzerine düşmüş. Kendisini aradım, geçmiş olsun dedim. Bunun üzerine tabi ders alarak kendisi bu devrenin hemen hemen aynısından yapıyor. Ve yüksek voltajlı testler yaparken bu devreyi kullanıyor. Bilginiz olsun. Bu devreyi böyle şu anda cereyan var uyarısı olarak kullanabilirsiniz. Arkadaşlar söylemeyi unuttuğum iki şey var. Bu devreyi boşta çalıştırmamanız gerekiyor. Şu anda dokunduğum zaman hafif bir ısı var, ısınma var. Çünkü daha önce anlattığım gibi, devreyi anlatırken, açıklarken anlattığım gibi çıkışta akü yokken devre boşta çalıştırıldığında tüm yük şönt regülatör devresi üzerinden geçiyor ve bu nedenle gerek transistörümüz gerekse köprü diyotumuz biraz ısınıyor. Ne kadar uzun süre fişte bağlı kalacağına bağlı olarak bu devreyi bozabilirsiniz. Bozulursa çıkışa yüksek gerilim verir. İşte bunu istemeyiz. Devreden çıkmasını istemiyoruz. Çünkü buradaki bütün parçaları yakar. Bu uyarı birdi. Boştayken kesinlikle çalıştırmıyoruz devreyi. İkinci bir şey daha var. Bu devre ters bağlandığı zaman aküye buzzer yine ötecek şekilde ayarlı. Yani şurada görmüş olduğunuz iki tane diyot, aküyü ters bağlarsanız şuradan tersten akım geçirip buzzerin ötmesi bip diye devamlı ötmesini sağlayacak. Ancak benim yaptığım testlerde bu mümkün olmadı. Çünkü şuradaki dirençler H köprüsüne benzer şuradaki yapıdaki dirençler arkadaşlar biraz küçük, 43 ohm 43 ohm. Bunları 100 ohm 100 ohm yapmayı deneyerek siz tersten akım geçtiğinde akü kutupları ters bağlandığında ötecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Benimkinde çalışmıyor şu anda. Düzgün çalışmıyor. Buzzer ötecek gibi çıtır çıtır yapıyor ama çalışmıyor. İkinci uyarım da buydu. Ters bağladığınızda da uzun süre ters test etmek amacıyla aküye uzun süre, çok uzun süre ters bağlamayın. Çünkü kondansatörden tersten akım geçiyor. Şurada 1.5K direnç var. Hemen tırnağımın ucunda gördüğünüz gibi şurada. Yine de kondansatör tersten şarj olduğu için uzun süre ters bağlarsanız şişip patlamasına sebep olabilirsiniz. Zaten aküyü ters bağladığınızda hemen anlayacaksınız. Bu bip diye ötecek. Da hemen doğru bağlayacaksınız. İkinci uyarım da buydu arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Elimde akü olmadığı için aküsüz boşta test ettim ama devre işe yarayacaktır. Eğer yaparsanız güle güle kullanın. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.